Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Fas medyası tarafından yapılan duyuruda Kuzey Afrika Krallığı'nın Nisan ayında Türkiye'den 13 Bayraktar TB2 insansız hava aracı sipariş ettiği hatırlatılırken ilk partisinin bu ay tamamıyla Fas'a geldiği duyuruldu. Bu kapsamda yapılan OSINT çalışmasını da görmektesiniz. Fas ilk filoyu teslim almış oldu. Haberlerimizin genel içeriği Sırbistan, Kosova ve kardeş Bosna Hersek üzerine olacak. Öncelikle Kosova Sırbistan arasında her gün artan gerilim sonrasında Sırbistan sınıra zırhlı araç sevk ediyor. Kosova ile aramız oldukça iyi, bunu da hatırlatalım. Kosova Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte Türk Evi'nin açılış töreninde kurdele kesmişti. Bunu da not olarak düşelim. Kosova Başbakanı Albin Kurti bu olayların Sırbistan tarafından ciddi bir uluslararası çatışma oluşturmak için kışkırtıldığını belirtiyor. Kosova'nın kuzeyindeki Patok ve Zubin ilçelerinde araç kayıt merkezinin ne olduğu yazılmış. Yine bir ilçede de nüfus müdürlüğüne ne olduğu yazılmış. Şunu söyleyelim, Sırbistan Kosova ile sınıra tank sevkiyatı yapıyor. Bölgede durum kritik. Sırbistan'a ait uçakların Kosova, Sırbistan, Carince sınır bölgesinde, yani Kosovalı Sırp göstericilerin yolları kapattığı bölgede alçak irtifada uçuş yaparak gözdağı verdiği iddia ediliyor. Sırbistan askerleri halen yüksek alarm durumunda. Kosova sınırına dediğimiz gibi askeri sevkiyat yapılıyor. Sırbistan Kosova sınırına yığınak yapmaya başlarken Kosova ise kendi güvenlik konseyini olağanüstü toplantıya çağırdı. Sırp ordusuna ait Rusya tarafından hibe edilen T-72 tankları Kosova sınırındaki Raska bölgesinde bulunan Sırbistan ordusuna ait askeri kışlalarda hazır bekletiliyor. Bosna Hersek'te bilindiği gibi Sırplar da var. Sırp Milorad Dodik'ten açıklamalar geldi. Bosna Hersek Yüksek Temsilcisi'nin tüm kararlarının iptali ve orijinal Dayton Anlaşması'na geri dönülmesinin talep edileceğini ya da 6 ay içinde Bosna Hersek içinde bulunan Sırp Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını tanıyacağını söylüyor. İlk aşamada Sırp Cumhuriyeti ordu ve dolaylı vergiler gibi daha önce imzalanmış anlaşmaları iptal edecek cümlesi kullanılmış. Umarız Sırbistan tarafından destekleniriz. Ordumuzu kurmamız ve silahlı kuvvetler denilen kavramdan bir an önce çıkmamız gerekiyor şeklinde skandal açıklamalarda bulundu. Ülkemiz ne yapıyor derseniz, Avrupa Birliği Barış Gücü'nde bilindiği gibi Eurofor olarak bilinen Bosna Hersek'teki barış gücünde Türk askerimiz var. Hızlı Cevap 2021 ki ismi de oldukça güzel seçilmiş. Hızlı Cevap 2021 tatbikatı Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'daki Butmir Kışlası'nda başlamış durumda. Bununla ilgili Anadolu Ajansı tarafından bugün bir video servis ediliyor.
Türk ordusunun yedek kuvvetlerini konuşlandırma ve hazırlıklı olma durumuna ilişkin yapılan ve 1 Ekim'e kadar devam edecek tatbikatta Bosna Hersek'te görev yapan Türk askerleriyle beraber Bosna Hersek Silahlı Kuvvetleri ve Bosna Hersek Araştırma ve Koruma Ajansı görevlileri katılıyor. Eurofor Komutanı Tümgeneral yaptığı açıklamada bu yıl yapılan en büyük ve en kapsamlı tatbikata ev sahipliği yaptıklarını belirterek askerlerin büyük tecrübe kazanacağını belirtiyor ki bu da gayet normal, Türk ordusu eğitiyor. Dediğimiz gibi Türkiye'de Bosna Hersek'te alarma geçmiş durumda. Kosova'nın Sırbistan plakalı araçların geçişlerine izin vermemesi ve taşıtlara geçici Kosova plakası verilmesinin ardından ülkenin kuzeyinde başlayan gösteriler de devam ediyor. Kosova'nın kuzeyindeki Sırbistan sınırında bulunan Carince ve Bernak sınır kapılarına gelen Kosovalı Sırp protestocular tarafından bu yolun barikatlarla kapatıldığında hatırlatalım. Geçen gün bunun haberini yapmıştık. Kosovalı Sırp göstericilerin 100 metre ilerisinde ise Kosova Emniyet Güçleri nöbet tutuyor. İşin özeti, Kosova'da Bosna Hersek'te bulunan Sırplar ülkeyi karıştırmaya çalışırken Sırbistan'da bir taraftan bu ülkelere karşı sınıra tank yığıyor. Bunu da ifade edelim. Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar da Kosova Savunma Bakanı ile geçen hafta görüşmüştü. Bunu da önemli bir not olarak düşelim. Yapılan açıklamada iki ülke arasındaki askeri eğitim ve savunma sanayi alanında işbirliğinin artarak devam etmesinin önemi vurgulanmıştı. Milli Savunma Bakanlığımız tarafından yapılan açıklamada Bakan Akar'ın resmi davetlisi olarak Türkiye'ye gelen Kosova Savunma Bakanı ile önemli görüşmelerin yapıldığı da duyurulmuştu. Mesic'ten de açıklamalar geldi. Eski Hırvatistan Cumhurbaşkanı Mesic, Sırbistan'ın Kosova'yı işgal edemeyeceğini anlaması gerekiyor açıklamasında bulundu. Sırbistan'ın savaş yoluyla bölgeyi kontrol altında tutmakta başarısız olduğunu ve artık ordusuyla Kosova'yı alamayacağını ve çözüm dayatamayacağını anlaması gerekiyor açıklamasında bulundu. Balkanların talihsizliğinin Sırbistan'ın toplum olarak 2. Dünya yıllarından sonra Almanya'nın anladığını anlayamaması olduğunu belirten Mesic, gerçekleştirilemeyecek fikirler peşinden gittiklerini anlamadılar. Almanlar duygusal arınma sürecinden geçti. Onlar bir şeyin peşinden gittiler ve Almanların büyük bir kısmı ardında milyonlarca kişi bıraktı açıklamasında bulundu. Sırbistan maalesef bir arınma, bir katarsis yaşamadı. Sırbistan eski yolundan gidiyor açıklamasında bulundu. Zaten Sırplardan da başka bir şey beklemezdik. Diğer haberlerimize bakalım. İngiliz Hava Kuvvetleri'ne ait kargo uçağının Libya'da Türk üssünün bulunduğu Misrata bölgesine indiği ifade ediliyor. Daha sonrasında uçak Güney Kıbrıs Rum yönetimine doğru geri dönüyor. Mısır medyası tarafından bu haber servis edilmiş. Yine Libya, İtalyan ticaret borsalarının 2021'in ilk 3 ayında 1.7 milyar euroyu aştığı duyuruldu. Katar Dışişleri Bakanı'nı görmektesiniz. Kendisi New York'ta Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı'yla 24 Eylül'de, yani 2 gün önce bir görüşme gerçekleştirmiş. Bu kapsamda bugün resmi bir duyuru yapılıyor. İkili ilişkilerin görüşüldüğü ifade edilmiş. Sık sık Katar ve Suudi Arabistan arasındaki görüşmelerde hızlanmış durumda. Milli Savunma Bakanlığımız tarafından yapılan paylaşımda 25-26 Eylül 2021 tarihlerinde Malta Uluslararası Hava Gösterisi vesilesiyle gururumuz Solo Türk'ü Malta'da ağırlıyoruz şeklinde kendilerinden de bir paylaşım yapılmış. Savunma Sanayi Başkanımız İsmail Demir, ordumuzun daha da güçlenmesi için 34 yıldır çalışan Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı ailesi olarak tüm bağışçılarımıza ve milletimize verdikleri güçlü destek için teşekkür ederiz açıklamasında bulunmuş. Sizler de isterseniz Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'na bağış yapabilirsiniz. Bunu da hatırlatalım. Malum gündem yoğun, özellikle Suriye'den sabah saatlerinde çok sayıda haber yapmıştık. Şu an itibariyle Suriye'den yeni bir gelişme olmadığını ifade edelim. Bir diğer haberimiz, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'la görüştü. Birleşmiş Milletler'in Ermenistan ile Azerbaycan arasında devam eden diyalog ve barışı tesis etme çabasına verdiği desteğin altı çizildiği Birleşmiş Milletler tarafından vurgulanmış. Yani onlar da Azerbaycan halkına yapılanlara ses çıkarmamaya devam ediyor. Sürekli politik açıklamalar, sanki Azerbaycan'la Ermenistan eşit haklılıkta gibi açıklamalar yapılıyor. Yani Ermenistan'a yönelik hiçbir söz söylenmiyor. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.